Ananı!
Ananı sikeyim burada mı? Metin vur Metin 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 gel. Yanıyorum amına koyayım yanıyorum. Öğütücü. Adam var lan adam var. Biri karşıda ha. Smoke sana.
Değil mi Uygar'cığım? A M D on numara.
Ahmet'e müthiş abi.
Geldim. Evet Ahmet'e müthiş.
A M D
O Ahmet'e laf eden sensin.
Ananı sikeyim, adam mı geldi sandım. Abi arada bir edeceksin laf ki düzelsin, kendine gelsin yani. Bir mallık yapmasın. Laf edeceksin neden böylesin abicim diye. Kendine geliyor.
Aa geldi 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 geldi.
Ananı operatör geldi. Operatör kim oğlum? <laughs> Operatör geldi. Ananı!
Ananı sikeyim burada mı? İn kanka in anasını sikerim in.
Senin de ananı.
Metin vur Metin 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 gel.
Oğlum ben elimdekini ferro zannediyorum. Tek tek ateş etmeye çalışıyorum ya. Gördün mü sen beni yayında tek tek sıkıyorum ya.
Yok görmedim.
Mor ver, mor ver, mor ver. ApkKahrein duvarların amına koydu. Dolapların içinden geçiyor. Kırıyor her yeri. Uygar gel şuraya çıkalım. Nasıl çıkıyoruz lan? Dur şuradan çıkılıyor, gel gel.
Nereye çıkacaksın ya?
Öyle buradan buraya. Ananı buradan buraya. Buradan şurayı kıracağız. Şuranın içine gireceğiz. Adam var.
Oo, oraya, oraya ben çıkamadım kanka bu arada. Karakter aşağı atladı.
Nasıl çıkamam?
Aşağı atlayalım abi.
Neyse ben geleyim yanınıza ya.
Metin şunu vursana Metin. O siker belamız var. Öğütücü var. Öğütücü çağırdı buraya. Yanıyorum amına koyayım yanıyorum. Öğütücü.
Ananı s- Bilgome hello guy. Çıkalım bence ya. Loot yaptınız mı?
Oğlum niye çıkıyoruz ki?
Benim fullüm üstüm. yirmi beş K'yim. Ben sizi lootlatayım. Siz loot yapın, ben sizi koruyayım.
Tam basitten çıkalım o zaman, gel.
Meto gitme Meto. Öleceksin orada.
Adam var lan. Biri geçti buradan ama. Adam var lan, adam var. Biri karşıda ha. Smoke sen mi attın?
Ben attım ben. Bekle.
Gel içeri gir, içeri gir. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bastım.
Come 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 come.
Hmm.